Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P L S videosu, videosu ile karşınızdayız. Süper Lig birinci hafta son maçlarından bir tanesi olan Sivasspor Konyaspor mücadelesini yapacağız. Sivasspor kendi evinde olduğu için Sivasspor'u buradan alacağız ve Konyaspor da burada kadrosu, evet heh, takımı burada. Sivasspor Konyaspor bugün pazartesi günü karşılaşacak. Biz de bu maçı bugün e, çekiyoruz. Ve bugünün maçı olduğu için de bugünün yayında biraz bu hafta sonu yani karambole attım bazı maçları. Ama artık bundan sonra hangi gün hangi maç varsa e, Süper Lig'de aynı gün atacağız. Süper Lig'de aynı e, at atacağımızı söyleyelim. Evet, hemen kadromuzu ayarlayalım. L V Niang bu arada güzel oynar. E, başka R M D M var. D M'yi oraya koysak ne olur? Bunu oraya koysak ne olur? Şunu oraya koysak ne olur? Bunu oraya ne koysak ne olur? Tamam, R ve Yeşilyurt'u da koyduk. Kadromuz tamam mı? Stoperlere bakalım. Ya hızlıca bir stoperlerimize bakıyoruz. yetmişlik stoperimizi koyduk. R B bölümünde altmış altı. L B bölümü evet tamam. Evet, kadromuz hazır. Evet, Sivas'ta Konyaspor mücadelesi başlıyor. Sivasspor Konyaspor karşı karşıya geldi. Ev sahibi bu maçta bakalım galibiyet alacak mı veya maçı skoru nasıl olacak? Konuk ekip şu an Konyaspor geliyor. Güven. Topu niye kaldı ama kaybediyor. Bu oyuncunun adını söyleyemeyeceğim galiba. Apindoyanga, adını bilmediğim için çok özür dilerim. Telaffuzunu yapamayacağım için özür dilerim. Kayede. Kayede topla beraber gidiyor. Kayede çalımını attı Kayede. Üç oyuncunun arasına girdi Kayede. Pasını veriyor. Yeşilyurt, Yeşilyurt, Erkan Yeşilyurt mu galiba acaba bu? Yeşilyurt pasını verdi Oğuz. Oğuz geliyor. Oğuz içeri girdi. Oyun niye kasıyorsun ya? Ben anlamadım. Vallahi anlamadım. Niye kasıyor bu oyun? Biting. Pasını verdi Shengelia. Shengelia kaleciyle karşı karşıya. Shengelia ve bir sıfır. Shengelia yirmi ikinci dakikada Konyaspor öne geçiyor. Shengelia'nın golüyle. Gradel, Max Gradel, Kayede. Arapası Ninga, Niang pardon Niang. Niang aldı. Ara pasta ondan. Niang içeri Uğur Çiftçi'ye verdi. Uğur Çiftçi geldi. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi ve top ağlara gidiyor. bir bir oluyor. Sadece altı dakika sonra. Sadece altı dakika sonra Uğur Çiftçi golü atıyor. Ve skora eşitlik geliyor Sivas'ta.
Shengelia. Demirbağ. Kayode baskı yapıyor. Kayode topu kazandı. Kayode. Kayode geliyor. Kayode şutunu çekti. Kayode iki bir oluyor otuz ikinci dakikada. Sivasspor geriye düştü karşılaşmada. Skoru galibiyet atarak iki bire getiriyor. Bikta Shengelia'ya verdi. Shengelia Yeşilyurt. Guilherme Hakan Aslan topa doğru, topa doğru bir hamle yaptı kaydı ama hamlesi etkili değil. Oğuz topu aldı. Oğuz. Ninga. Pasını verdi Hakan Aslan. Yeşilyurt. Kayode. Kayode geliyor. Kayode şutunu çekti. Bir anlaşmazlık yaşandı. Aynı oyuncu da yüzüne top çarptı. Ninga baskı yapıyor ama baskı sonuç vermedi. Ve ilk yarının sonucu Sivasspor iki, Konyaspor bir. İlk yarının sonucu böyleydi. Kısaca istatistiklere bakarsak istatistiklerde yüzde elli iki kırk sekiz Sivas önde. üçe iki şut atılmış Konya ilk şutunda golü bulmuş. dokuz pas yapmış Sivas, Konyaspor yirmi pas yapmış ve şu an iki pas geçersiz olmuş ve Sivasspor hiçbir şekilde şu an top kaybı yapma, yapmamış. E, goller Shengelia, Uğur, e, Uğur Çiftçi ve Kayode'den gelmiş ve şimdi maçın ikinci yarısına geçiyoruz. Max Gradel, Kayode, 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 Kayode topu kaybetti, tekrar aldı Kayode. Kayode geliyor, ara pasını yapıştırdı. Orada kim var şimdi? Yeşilyurt geliyor, Yeşilyurt savunmadan döndü. Kayode geliyor ve üç bir oluyor. Kayode. Skoru üç bire getiriyor Kayode. Güzel gol. Kaleci çelemedi o topu. Brita, Shengelia, Bardakçı, Guilherme. Uzun top. Güzel oynadı. Shengelia Brizde, adını tam telaffuz edemediğim için bazen de e, buradaki oyuncuların adını tam anlamıyla e, doğru yazmıyor oyun. Onu da söyleyelim. Niang, Max Gradel, Arapası Yeşilyurt'a doğru. Yeşilyurt geliyor. Yeşilyurt şutunu çekiyor. Kaleci kurtarıyor. Savunma uzaklaştırdı ama Ninga geliyor. Ninga, Ninga. Ninga topla beraber içeri doğru sokuldu. Ninga geliyor. Ninga şutunu çekti. Kaleci İbrahim Şehiç.
Orada hemen bir top alınır mı? Taça gidiyor. Eduk da alamadı o topu. Taçı kullanmaya Ninga geliyor. Fajir. Faslı oyuncu. Ninga'nın önüne doğru attı Ninga. Yetişecek mi? Yetişemedi o topa. Eduk. Fajir aldı. Fajir orta sahada güzel bir, iyi bir oyuncu Fajir. Tekrar döndü Fajir ama topu Eduk kapıyor. Eduk kaptı topu. Kaleci İbrahim Şeyhiç kayıyor ve top Antalyaspor'a, pardon Sivasspor'a geçiyor. Yeşilyurt. Oğuz verdi pasını Hakan Aslan. Fajir topu kaybediyor. Şengelia ve Eduk. Güven. Son dakika gol olabilir mi dedik. Sivasspor Konyaspor'u kendi evinde üç bir mağlup etmeyi biliyor. Ve Sivas Süper Lig'de ilk haftada P L S'de lige üç puanla başlamış oluyor. Ve burada da Sivasspor üç, Konyaspor bir diyoruz ve videomuzu burada bitiriyoruz.